Evet hocam, geçmiş olsun. Sizi bir tanıyalım.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben üniversitede öğretim üyesiyim. Profesör Doktor Adem Ergün. 2 yıl önce, evet, Selçuk Üniversitesi'nde gıda mühendisliğinde 2 yıl önce aniden bir baş dönmesi ve vertigo ile hastaneye düştüm.
Selçuk Üniversitesi'nde değil mi? Evet.
Bir ay kadar tedavi gördüm. Onun arkasından işitme kaybı %50 sağ kulakta, solda da %20 civarında işitme kaybı.
Bu ani mi olmuştu yoksa böyle bir süreç içerisinde mi olmuştu?
Bu kulak iltihabıyla aslında daha önceden bir düşüş, işitmede kayıp söz konusu oldu ama hafifti yani.
Evet.
Fakat kulak iltihabıyla birden arttı.
Evet.
Ben aslında vertigo ile ilk defa gittim. O zaman iltihap yoktu. İkinci defa kulak iltihabıyla birlikte aşırı bir vertigo ve ondan sonra bir ay tedavi gördüm.
Evet.
Fakat kaldı. Yani %50 sağ kulakta.
İşitme kaybı kalmıştı sağda.
Evet. Solda da %20 işitme kaybı kaldı. Tabii ki en sonunda Doktor Suat hocamızı ziyaret ettik.
Estağfurullah.
Kendilerine telefon ettim. Çare bulabileceğini söylediler. Geldik Allah'ın izniyle 5.
Evet. Bugün
hatta 4. seanstan sonra işitmemde bir artış hissettim. Daha önceden cihaz kullanıyordum iki kulağım içinde. Özellikle toplantılarda mecburen yakın görüşmelerde kullanmamaya dikkat ediyordum. Fakat şu anda artık toplantılarda da kullanmama durumuna geldim. O kadar şifaya kavuştum.
evet.
Kendisine teşekkür ediyorum.
Biz çok sevindik hocam.
Evet.
Çünkü sizin bu ülkeye sizin gibi gerek branşında gerekse ahlaki değerlerindeki öğretim üyelerinin çok büyük ihtiyacı olduğu bir ülkeyiz biz. O yüzden sizin kulaklarınız duyması lazım hocam ya.
İnşallah, inşallah daha iyiye doğru gider.
İnşallah.
Bakalım devam edelim.
Evet. Daha çok erken, yani 4 seanstan sonra hani sülük ve ozon bitkiler kullanıyorsunuz.
Daha nice
Bunlardan sonra daha sonra testler de yaptırırız işitme oranının artışıyla ilgili olarak.
İnşallah, inşallah yaptı. Ben 10 seansı bekliyorum.
Evet.
Ondan sonra doğrudan doğruya gidip kulak burun boğazcı arkadaşlara tekrar kontrolünü yaptıracağım.
İnşallah. İnşallah. Evet. Ama şu anda cihazsız rahat konuşabiliyoruz.
Ha, şu anda konuşabiliyorum.
Tabi burada önemli olan yengeyi duyup duymadınız efendim cihazsız.
Yok,
Duyabiliyor mu efendim?
Duyuyor, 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 duyuyor.
Duyuyor mu?
Çok elhamdülillah.
duyuyorum. Önceden
Evet.
Çok teşekkür ederim.
de mesela sağ tarafından birisi konuştuğu zaman onu kolay anlayamıyordum. Şöyle dönüyordum.
Sol biraz daha iyi gördüğü için o %20 kayıp var burada. Burada %50 sağda.
Evet.
Şu anda dönme ihtiyacını hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz. Çok güzel.
Hissetmiyorum. Daha iyi durumdayım. Onun yanında vertigom azaldı ama tamamıyla daha
Çok güzel. Çok güzel.
Ama nüksetmedi tabii bu
geçmedi.
Çok güzel.
şey
İnşallah ben
Ha, ha,
olursa.
hocam geçmeyen vertigo görmedim.
İnşallah.
İnşallah, çünkü çok berbat bir şeydir baş
İnşallah.
ha, İnşallah iyi olacak.
dönmesi yani. İnşallah o da geçecek.
Hatta bir de benim uzun yolculuklarda dizlerimde tutulma oluyordu. Ben dizlerimden yaptırmadım sülük. Fakat o da geçti artık. Yani onu da hissetmiyorum. Uzun süre hareketsiz kalınca tutuluyordu dizlerim. O ilk seansta hatta geçti diyebilirim.
Evet. Tabii hocam salgısını kana verdiği için sülük dediğimiz canlı tüm sistemi etkiliyor.
Evet. Tabii bütün vücuda dağılıyor.
İnşallah çok daha iyi görürüz sizi. Çok daha sağlıklı
İnşallah. İnşallah
İnşallah,
olursunuz.
duanız.
inşallah, inşallah, inşallah.
Siz de Yenge Hanım. Oğlumuz nasıl?
Ben iyiyim.